Ya ben bu YouTube'un etkinliklerine bayılıyorum. Yine bir tanesine davet edildim. She is YouTube'un Molpad'le beraber anlaşıp yaptığı bir etkinlik. Aşırı tatlı şeyler oldu. Hemen size anlatayım. Zaten her şey pembeydi. Konseptimiz pembe ve pastel renklerdi. Molpad böyle çok tatlı çantalar yapmış bize. İçinde pedler olan her yemek pembeydi. Konsept hep pembeydi. Bu mesela humustu. Ben bunu tatlı sandım. Sonra smoothie zaten pembeydi. Sonra böyle toplar gördük. Topların içinde çok güzel pedler vardı. Ve pedler bubblegum kokuyor. Çocuklar, inanılmazdı. Sonra burada bugünkü vibe'ını seç vardı. Ben tabii Queen, dans kraliçesi, Slay Girl falan bütün bunları seçtim. Çok tatlı bir organizasyondu bu arada. Zaten YouTube organizasyonlarını ben dediğim gibi çok beğeniyorum. Bir telefonuma çarptı ama olsun. Ben dansa devam. Tabii ki bu konsepte uygun bir pamuk şekeri olmadan olmazdı diye düşünüyorum. Ay bu sakızlar ya. Ben bunu çevirdim çevirdim çevirdim. İçinden bir tane çıkacak sanırım. Her şey <laughs> yerlere düştü. Ece'yle koptuk. Arada bir oluyor böyle tatlı şeyler. Ben, ben varken sakarlık zaten her zaman var. Sonra pillow fight, yani yastık kavgası için böyle herkese özel yapılmış yastıklar vardı. Böyle orada dikiyorlardı. Aşırı tatlı. Muazzam aperatifler vardı. Sonra aile dizilimine geçtim. Ben tabii ki ne çıktım sizce tahmin edin. Projektör. Gidin bakın, çok güzel bir şey aile dizilimi. Değişik, size böyle karakterinizle ilgili bilgiler veriyor falan ve ona uyarsanız hayatınız çok daha kolaylaşıyor gibi bir şeyler bir şeyler. Şimdi yine tatlı bir şeyler geldi böyle pembe pembe, burada füme somon. Altta da güzel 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 bir bun ekmeği vardı. Ben tabii ki her şeyi afiyetle götürdüm ve Kaan mimarımız, She's YouTube'un YouTube etkinliğimin. Kaan'ı çok seviyorum, aşırı başarılı ve bize her zaman inanılmaz güzel hostluk yapıyor. Hastasıyız. Ve Mehtap'ı gördüm. Mehtap'la bir A S M R Fiskos gelsin mi diye konuştuk. Mutlaka çekeceğiz. O karşıya taşındı ama olsun tabii ki onu bulmuşken hemen bir foto book'ta tatlı bir photo shoot yapalım dedik. Ve sonuçlar böyle oldu. Hadi ya, çok tatlı. Instagram'ıma koydum. Oradan görebilirsiniz. Buraya da koyacağım. Sonra Molpad'in kurucusu bize çok tatlı bir konuşma yaptı ve Cemre. Cemre'ye bayıldım. Aşırı tatlı bir kız. Onun reklam filmini izledik. Çok tatlıydı. Kaan da güzel bir shortslarla ilgili bize daha ne kadar fazla izleniriz, size ne kadar daha fazla ulaşırız, bununla ilgili konuşmalar yaptı. Sonra Slay kuponlarımıza ben kendime sakız almayı seçtim. Bunu eve getirdim. Artık bunu cıkır cıkır çiğnerim. Sonra çantamı aldım, taktım koluma, dansımı yaptım. Biraz Ece'yle, biraz Cemrem'le güzel tatlı böyle shootlar yapıp ondan sonra evime geldim. YouTube çok tatlısın. Bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere. Öptüm sizi. Bye.